Ver o parayı. Ver o parayı diyorum sana. Ver o parayı diyorum. Ağzına sok. İstersen ağzına sok. Orada alır çıkar kendi. Aa! Ha! Öldüm ben. Aziz Bey Azrail suretiyle göründü. Öldüm ben, öldüm.
Ver şunu. Ver! Al bakalım paranı. Aziz Bey atı satmıyor dersin.
Vallahi. Baş üstüne beyim, söylerim.
Nasıl satarsınız atı? Bu ne cüret?
Ah, Aziz Bey'im başsız kaldık biz. Edip Bey gidince ne yapacaktık? Taşları mı kemirecektik ha?
Atı satacağınıza bunları satsaydınız o zaman.
Olmaz. Onlar bizim veli nimetimiz. Biz sabahları onların yumurtalarını kaynatıp yiyoruz. Aziz Bey tok tutuyor.
Delireceğim ya. Kendi mallarıymış gibi atı satmışlar bir de. Satacak başka bir şey mi kalmadı? Bütün eşyalarımı sattınız. Halıları bile mi?
Yok tövbe, o kadar da değil. Galip Bey aldı onları.
Rahmetli Edip Bey'imiz çok borçlanmıştı son zaman. Galip Bey ödedi borçlarını.
Hoş geldin baba. Nasıl geçti Delege Pierre'le kahvaltınız?
İyi. Nasıl geçecek? Elleri mahkum bize. Yanlarından çekiliverecek olsak maazallah ahali ayaklanır.
Bir kahve söyleyeyim de anlat nedir ne değildir konuşalım.
Hoş geldin beyim. Kahveni ocağa vuruyorum hemen.
Handan Hanımlar mı burada?
Buradalar. Yeni geldiler sayılır. Gelinlik provası var da.
Aman meleğim, nasıl edeyim? Seko seko seko, seko seko, gel yanıma. Tartoletler geldi.
Bana hemen iki tane getiriver tatlım.
Nasıl?
Çok güzel görünüyorsunuz anneciğim.
Merci beaucoup sevgilim. Çok yakışmış hakikaten. Çok güzel oldu.
Votre bras, s'il vous plaît.
Merci.
Sanırsın genç kız evleniyor.
Vous êtes très jolie, madame. Ça va être magnifique.
İnşallah bir gün sen de giyersin Maksudeciğim.
İnşallah Dilrubacığım. İnşallah.
Sen kocayı bul önce Maksude. Ahtım var sana 40 gün 40 gece düğün yapacağım yavrum.
Halacığım maşallah kulağınız hiçbir şey kaçırmıyor.
Latife ettim çocuğum.
Aşk olsun.
Aman kimler kimler ikinciyi bulup genç kız gibi gelinlik giyerken sen mi bulamayacaksın Maksude?
Ça va être exactement pour vous.
Düğünüm için bu kadar heyecanlanman gözlerimi doldurdu Nigar.
Ay ne demezsin Handan. Kalbim bir kuş gibi çırpıyor. Birazdan pıt diye duruverecek.
Allah korusun. Sizsiz o düğün olur mu hiç?
Bana rağmen olan düğün bensiz de olur Handan.
Kızım ben çok güzel bir rüya gördüm biliyor musun? Kız bugün müjdeli gün.
Kız, o geliyor kız.
O geliyor. Kız koş kız buraya. Koş kız. Koş. Koş hadi gel. Gel. Koş. Koş koş. Kız o geliyor.
Efnan! Sen hala burada mısın?
Artık gitmeyeceğim ben atölyeye.
Ne demek gitmeyeceğim?
Verdikleri yevmiyeyle yarım bayat somun alınmıyor baba.
Oraya gitmeyeceksin de nereye gideceksin? Antakya'da başka hala dokunacak yer mi var? Ölelim mi acımızdan?
Zaten açız. Ya ne? Oraya bir tek geçen haftalardan kalan yevmiyemi almaya giderim. Daha da halı malı dokumam.
Ulan sen kimsin? Sen kimsin de düzene baş kaldıracaksın ha?
Sen çalış o zaman.
Yüzüme vuruyor değil mi? Sakat kolumla çalışamayacağımı biliyor. Dikenini batırıyor. Hor görüyor.
Bundan değil. Fransız gavuruna köle olmayacağım ben. Belki sen de çalışsın.
Kim iş verir lan bana? Şehir açlıktan, yokluktan kırılıyor be. Ben ister miydim böyle olmayı? Bu şehirde benden iyi dokuyucu mu vardı be? Bir kerecik hakkımı aradım diye çatır çatır kırdılar parmaklarımı Fransızlar. Yürü git işine. Elin kolun sağlam kalsın istiyorsan da o koca çeneni kapalı tut. Yürü git.
Üzülmeyeceğim. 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 Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Hadi gel. Gel kız. Gel koş. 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 Bugün büyük gün, o geliyor.
Atölyeleri büyütüyoruz. Fransızlar verecek parasını. Sen de bundan sonra işlerle daha fazla ilgileneceksin. Başıma bir şey gelse maazallah bir halt bildiğin yok. İşler güçler ortada kalacak.
Atölyeye geliyorum ya baba.
Yetmez. Dükkana da gideceksin. Halıları ezber edeceksin. Bir düğüm at desem yok.
Ben niye düğüm atayım baba? Koskoca Adem Payidar oturup halı mı dokuyacak?
Bilmediğin işleri nasıl yürüteceksin Adem? Halıcıysan halı dokumayı en iyi sen bileceksin. İp nasıl boyanır bileceksin. Halının hikayesini bileceksin. Halıyı satmayı bileceksin.